Zamansız bir hikaye, Gogol ve Paltosu. Bu hikaye, edebiyat dünyasında derin izler bırakmış ve birçok yazarın ilham kaynağı olmuştur. Hiciv ve gerçekçilik ustası Nikolai Gogol, dokunaklı hikayeleriyle okuyucuları büyülemeye devam ediyor. Onun eserleri, sadece yazıldığı dönemin değil, günümüzün de toplumsal ve bireysel sorunlarına ışık tutuyor. bin sekiz yüz dokuz yılında Ukrayna'da doğan Gogol, insan doğasının ve toplumsal yapıların absürtlüklerine karşı keskin bir göze sahipti. Ukrayna'nın zengin kültürel mirası ve toplumsal dinamikleri, onun eserlerine derin bir şekilde yansımıştır. bin sekiz yüz kırk iki yılında ilk kez yayımlanan başyapıtı Palto, edebi dehasının bir kanıtı olmaya devam ediyor. Bu eser, Gogol'un insan ruhunun derinliklerine inen ve toplumsal eleştiriyi ustalıkla işleyen tarzının en güzel örneklerinden biridir. Sıradan bir memurun ve talihsiz paltosunun bu aldatıcı derecede basit hikayesi, zamanı ve coğrafyayı aşarak insanlık durumu üzerine derin bir düşünce sunuyor. Bu hikaye her dönemde ve her toplumda karşılaşılabilecek evrensel temaları işler. Palto, alışılmış bir macera hikayesi değil. Bürokratik makine tarafından yutulmuş bir adamın sıradan hayatına bir bakış. Gogol, bu hikaye aracılığıyla bireyin sistem karşısındaki çaresizliğini ve yalnızlığını gözler önüne seriyor. Ancak sayfaları arasında bugün bile yankılanan güçlü bir mesaj yatıyor. Bu mesaj, bireyin toplum içindeki yerini ve değerini sorgulamasına neden oluyor. Gogol hem komik hem de trajik bir anlatıyı ustaca örerek yüzeyin ötesine bakmaya ve sıradan insanın mücadelelerini kabul etmeye çağırıyor. Onun anlatımı, okuyucuyu derin düşüncelere sevk ederken aynı zamanda duygusal bir yolculuğa çıkarıyor. Hikaye, ihtişamı ve sert toplumsal ayrımlarıyla bilinen Saint Petersburg'un kalbinde geçiyor. Bu şehir, Gogol'un eserlerinde sıkça yer bulan ve onun toplumsal eleştirilerini derinleştiren bir arka plan sunuyor. Gogol, statünün her şey olduğu ve bireyin kalabalığın içinde kolayca kaybolabileceği bu dünyanın canlı bir resmini çiziyor. Onun betimlemeleri, okuyucunun gözünde canlı ve gerçekçi bir dünya yaratıyor. Palto aracılığıyla bizi toplumsal değerleri sorgulamaya ve kayıtsızlığın sonuçlarıyla yüzleşmeye davet ediyor. Bu hikaye, bireyin toplum içindeki yerini ve değerini sorgulamasına neden oluyor. Gogol'un ustalığı, okuyucuyu derin düşüncelere sevk ederken, aynı zamanda duygusal bir yolculuğa çıkarıyor.
Baş karakter, Akakiy Akakiyeviç, sessiz bir çaresizliğin hayatı. Akakiy Akakiyeviç sıradan bir adamın simgesidir. Onun hikayesi sıradan bir insanın sessiz ve derin çaresizliğini gözler önüne serer. Hikayenin baş kahramanı Akakiy Akakiyeviç Başmaçkin, sıradan bir adamın simgesidir. O hayatını sessizce sürdüren, kimsenin dikkatini çekmeyen bir memurdur. Onun yaşamı, sıradanlığın ve görünmezliğin hikayesidir. Alt düzey bir memur olan Akakiy Akakiyeviç, sessiz bir çaresizlik içinde yaşar ve belgeleri kopyalama gibi monoton görevlerde teselli bulur. Bu görevler onun için bir kaçış yolu, bir tür huzur kaynağıdır. Her gün aynı işleri yaparak hayatının monotonluğunda bir düzen bulur.
İş arkadaşları tarafından görünmezdir, saygıdan ziyade alay konusudur. Onun varlığı iş yerinde neredeyse fark edilmez. Çoğu zaman meslektaşları tarafından küçümsenir ve alay edilir. Bu durum onun iç dünyasında derin yaralar açar. Dünyası küçüktür, varoluşu rutin ve derin bir önemsizlik duygusuyla tanımlanır. Her gün aynı işleri yaparak hayatının monotonluğunda bir düzen bulur. Onun dünyası küçük ve sınırlıdır ama bu küçük dünyada bile bir anlam arar.
Gogol'un Akakiy Akakiyeviç'i tasviri hem komik hem de yürek burkucudur. Onun yaşamı trajikomik bir hikaye olarak karşımıza çıkar. Akaki'nin hayatındaki küçük detaylar hem gülünç hem de acı vericidir. Memurun ipince giysilerini, garip tavırlarını ve ne kadar önemsiz görünürse görünsün, işine olan sarsılmaz bağlılığını titizlikle detaylandırır. Akaki'nin işine olan bağlılığı, onun hayatındaki tek tutku ve anlam kaynağıdır. Bu bağlılık, onun karakterinin en belirgin özelliğidir.
Gogol, Akakiy Akakiyeviç aracılığıyla topluma bir ayna tutar ve bizi kendi önyargılarımızla ve genellikle farklı veya önemsiz görülenlere karşı gösterdiğimiz gündelik zulümle yüzleşmeye zorlar. Akaki'nin hikayesi, toplumun acımasız yüzünü ve bireylerin birbirine karşı olan duyarsızlığını gözler önüne serer.
Akakiy Akakiyeviç, tüm zorluklara rağmen bir umut ışığına tutunur. Onun hayatındaki bu küçük umut, ona güç ve cesaret verir. Bu umut, onun karanlık dünyasında bir ışık kaynağıdır. Sıcaklığın, saygınlığın ve hatta belki de toplumsal izolasyonundan kurtulma şansının bir sembolü olan yeni bir palto hayal eder. Bu palto, onun için sadece bir giysi değil, aynı zamanda bir umut ve değişim sembolüdür. Yeni palto onun tek takıntısı, itici gücü, kasvetli varoluşundaki bir umut ışığı haline gelir. Bu palto onun hayatındaki en büyük arzusu ve hedefidir. Akaki bu paltoyu elde etmek için her şeyi göze alır ve bu süreçte kendi içsel gücünü keşfeder.
Bir umut ışığı, yeni palto ve dönüşüm vaadi. Bu yeni palto sadece bir giysi değil, aynı zamanda bir umut ışığıdır. Akakiy Akakiyeviç'in hayatında büyük bir değişimin habercisidir. Yeni paltonun alınması, Akakiy Akakiyeviç'in hayatında bir dönüm noktasıdır. Bu palto onun için yeni bir başlangıç, yeni bir kimlik ve yeni bir yaşam anlamına gelir.
Giydiği anda bir dönüşüm hissi onu sarar. Bu paltoyu giydiğinde kendini daha güçlü, daha özgüvenli ve daha değerli hisseder. Bir güven dalgası, yeni bulunmuş bir aidiyet duygusu hisseder. Artık sadece bir memur değil, aynı zamanda saygı gören bir bireydir. Palto, sıradan bir giysi parçasından daha fazlası haline gelir. Onun için bir sembol, bir kimlik ve bir umut kaynağı olur. Özlemlerinin daha iyi bir yaşam arzusunun sembolü olur. Bu palto, onun hayallerini ve geleceğe dair umutlarını temsil eder.
İş arkadaşları onun bu değişimini fark eder ve ona daha önce hiç yaşamadığı yeni bir saygıyla davranırlar. Artık o, sadece bir memur değil, aynı zamanda saygı gören bir bireydir.
Artık görünmez adam şakalarının öznesi değildir. Onunla alay edenler şimdi ona saygı duyar ve onu ciddiye alırlar. Kısa bir süreliğine insan bağlantısının sıcaklığını, toplumsal kabulün geçici sevincini yaşar. Bu anlar onun için çok değerlidir ve ona güç verir.
Ancak Gogol, insan davranışının dönek doğasını vurgulamak için bu yeni mutluluğu ustaca kullanır. Bu mutluluk, geçici ve yüzeyseldir. Bir zamanlar Akakiy Akakiyeviç ile alay eden aynı kişiler şimdi ona yaltaklanır. Nezaketleri yüzeysel ve çıkarcıdır. Bu toplumun ikiyüzlülüğünü ve çıkarcılığını gözler önüne serer. Onu soğuktan korumak için tasarlanan palto, ironik bir şekilde içinde yaşadığı toplumun soğukluğunu ortaya koymaktadır. Bu palto onun için bir koruma kalkanı olsa da, aynı zamanda toplumun acımasızlığını ve soğukluğunu da simgeler. Kayıp ve umutsuzluk, yıkıcı hırsızlık ve sonrası. Tam da Akakiy Akakiyeviç daha parlak bir gelecek olasılığına inanmaya cesaret ettiğinde, trajedi yaşanır.
Bu kadar çok umut beslediği değerli varlığı, yeni paltosu karanlık bir kış gecesinde çalınır. Umutla aydınlanan dünyası yeniden karanlığa gömülür. Her şey bir anda değişir.
Gogol'un hırsızlığı ve sonrasını tasviri yürek burkucudur. Akakiy Akakiyeviç tamamen harap olmuş, yeni kazandığı haysiyet ve umudu elinden alınmıştır. Yetkililere başvurur ancak yalvarışları duymazdan gelinir, çaresiz kalır.
Kayıtsızlıkla karşılaşır, içinde bulunduğu durum olayların büyük şemasında önemsizdir.
Paltonun çalınması maddi bir kayıptan daha fazlasını temsil eder. Toplumsal yapıların birey üzerindeki ezici ağırlığını, iktidardakilerin daha az şanslı olanların yaşadığı kötü duruma karşı kayıtsızlığını sembolize eder.
Akakiy Akakiyeviç, trajik bir figür, koşullarının ve görünüşe gerçek insan bağlantısından daha fazla değer veren bir toplumun kurbanı olur.